Ben Profesör Doktor Esin Korkut, Medipol Mega Üniversitesi İç Hastalıkları ve Gastroenteroloji uzmanıyım. Bugün sizlere çölyak hakkında bilgi vermek isterim. Çölyak hepimizin bildiği üzere genetik zemini olan hastalarımızda tahılda bulunan glutene karşı gelişen alerjik bir reaksiyondur. Kişi glutenle karşılaştığı zaman bağışıklık sisteminin aktivasyonuyla birlikte ince bağırsağında villüs denilen yapıların harabiyetine neden oluyor. Bu da bir takım besinlerin emilim problemine yol açıyor. Çölyak hastalığı genetik bir hastalıktır. Bu nedenle genetik zemini olan birinci derecede akrabalarında çölyak olduğu bilinen hastalarda vakalarda %10 oranında sık görülebiliyor. Hiç de nadir olmayan bir hastalık olarak tüm dünyada, tüm ırklarda, tüm cinste ve yaş gruplarında görülüyor ve Türkiye'de sıklık oranının %1 kadar yüksek olduğunu bilmekteyiz. Çölyak tanısı çok basit, kan testiyle glüten denilen proteine karşı antikor bakarak basit şekilde tanısını koyuyoruz. Bunun yanı sıra gastroskopi yardımıyla ince bağırsaklardan aldığımız biyopsi sonucunda hastanın tanısını koyuyoruz. Klinik yelpazesi çok geniş çölyak hastalarımızın her yaşta farklı olmakla birlikte çocuklarda gelişme, büyüme geriliğiyle karşımıza çıkmakta. Biz erişkin grupta ise kronik ishaller, kronik kabızlık, karında şişkinlik, gaz yakınması, bunun yanı sıra hastalarda demir eksikliğine bağlı olarak halsizlik, yorgunluk, gene kemik erimesi şeklinde, karaciğer değerlerinin yüksek olması şeklinde, hatta anksiyete, depresyon, sinirlilik şeklinde de karşımıza çıkabilmektedir. Gördüğünüz üzere çölyak hastalığı çok geniş bir yelpazeyle karşımıza çıkabilmekte. Tanısı kolay, tamamen kan testiyle tanısını koymaktayız. Tedavisi glutenin hayatımızdan çıkması. Gluten nerede bulunuyor? Tahıllarda, buğday, arpa, çavdarda bulunuyor. Peki ne yiyebilir çölyak hastalarımız? Gluten dışında tüm doğal gıdaları tüketebiliyorlar. Sebze, meyve, et, et ürünleri, yumurtasını, pirincini tüketebilmektedir. Özetle çölyak tanı konana kadar bir hastalık, daha sonra bir yaşam biçimi haline dönüyor. Gluten ise maalesef isteyerek değil, hayatımızdan zorunlu olarak çıkardığımız ürün haline geliyor. Sağlıklı günler dilerim.